Merhaba, Mahreç Dünya'da her hafta yurt dışından muhabirlerimizle o ülkenin gündemini konuşuyoruz değerli dinleyiciler. ABD Başkanı Trump'ın ikinci dönemiyle birlikte ABD-Çin rekabeti iyiden iyiye kızıştı. Hiç uzatmadan Pekin'e uzanacağız. Anadolu Ajansı Pekin Muhabiri Emre Aytekin bizlerle. Emre hoş geldin. Merhaba Tuba Hanım, hoş bulduk. Şimdi ABD aslında e, tam anlamıyla bir ekonomik savaş başlattı diyebiliriz. NATO meselesinde de öyle işte ben buraya para harcayacağım ama Çin gibi ülkelerle ekonomik rekabetimi artıracak adımlar atarım, Teknolojiyi yarıştırırım diye düşünüyor. Hatta Trump bakır ithalatına ilişkin başlattığı soruşturmayla ile ulusal sanayi açısından bu kritik önem taşıyan metalin üretimini ve tedarik zincirini yerleştirmeyi hedefliyor. E, bu da bir taraftan Çin'le rekabette yeni bir stratejik hamle olarak konuşuldu. Çin'den ithal tüm ürünlere e, uygulanmaya başlayan bu onluk ek tarife de e, Çin'in çok kutuplu dünya vizyonuna ve stratejik ortaklık politikalarına nasıl yansıyacak bu merak konusu. Tüm bunların üzerine Çin'in kararlı direniş stratejisini nasıl değerlendirmek lazım? Çin, Trump'ın açıklamalarına ve tutumuna nasıl bakıyor? Yeni ABD yönetimiyle ilgili Çin'de nasıl bir algı var? çok doğru bir tespitte bulundunuz. ABD Başkanı Donald Trump'ın bu yılın başında yeniden iktidara gelmesi, ikinci de iktidar dönemine başlamasından itibaren Çin ABD rekabetinin yeni bir dönemece girdiğini artık gördüğümüzü söyleyebiliriz. Malum ABD ve Çin dünyanın en büyük iki ekonomisine ve en büyük iki askeri gücüne sahip ülkeler. Dolayısıyla aralarında bir ekonomik rekabet var. Ama ayrıca bölgesel ve küresel düzeyde etkileri olan da bir jeopolitik güç mücadelesi var bu iki büyük güç arasında. Çin'de geçen hafta bu yasama ve danışma organlarının eş zamanlı yıllık genel kurul toplantıları vardı. Yani Çin Ulusal Halk Kongresi ile Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'nın genel kurul toplantıları vardı. Bu toplantılar kapsamında Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi bir basın toplantısı düzenledi. Çin'in dış ilişkileri ve dış politikası ile ilgili. Tabii ki bütün gazetecilerin gözü bu toplantılarda özellikle yeni Trump döneminde Çin-ABD ilişkilerinin nasıl şekillendiğini gönderileceğini ve iki ülke arasındaki bu ilişkilerin dünya siyasetini nasıl etkileyeceği üzerine verilecek mesajlara herkes dikkat kesilmişti. Wanga burada bu Trump'ın iktidara gelir gelmez gümrük tarifelerini arttırması ve Çin'e yönelik bir ekonomik stratejisini ortaya koymasıyla ilgili bir ee, soru soruldu. Bu e, yeni dönemde Çin ABD ilişkilerini nasıl etkiler diye bir e, soru soruldu. Bakan e, Wang bu soruya şöyle yanıt verdi. Çok ilginç bir yanıt olduğu için burada aktarıyorum. Hiçbir ülke hem Çin'i bastırmaya çalışıp hem de iyi ilişkiler yürüteceği fantezisine kapılmamalı. Eee kurmamalı dedi Wang Yi. Burada tabii şunu görebiliyoruz. Bu Çin yönetimi Trump'ın bu tarife artışlarını hem tek taraflı istişareye dayanmayan tek taraflı adımlar olarak görüyor. Hem de buna karşı hazırlıklı olduğunun, güçlü olduğunun yani buna karşı tedbir alabilecek güçlü olduğunun da mesajını vermeye çalışıyor T tarifeler gümrük tarifeleri konusunda ne olmuştu kısaca bir e, hatırlayalım e, Trump ikinci döneminin hemen başında ABD'nin üç büyük ticaret ortağı olan Kanada Meksika ve Çin'e ek gümrük tarifeleri uygulayacağını duyurmuştu Çin için e, ilk başta yüzde on olarak açıklanan tarife artışı yani Çin'den ithal tüm ürünlere yönelik yani tüm kategorideki ürünlere yönelik %10 olarak öngörülen tarifte artışı bu ayın başında %20'ye çıkarılmıştı. Trump ayrıca bu iki aylık iktidarı süresince Çin'in ticaret pratiklerine dair bir soruşturma başlatılması talimatını verdi. Ayrıca ABD'nin bakır ithalatına yönelik bir soruşturma başlattı ki bu da büyük oranda aslında Çin'i hedef falan bir soruşturmaydı. Çünkü Çin bakır üretiminde dünyadaki bakır üretiminin büyük bölümüne tek başına sahip, tek başına kontrol eden bir ülke olduğu için ayrıca Çin'in gemi yapım sanayinin yani gemi inşa, gemi yapım sanayinin kendi yerel sanayisine etkilerine yönelik bir soruşturma başlattı. Tüm bu soruşturmaların sonucu, sonunda başka tarifelerin ya da kısıtlayıcı tedbirlerin de geleceği öngörülüyor e, ve bütün bunlar da Çin'i hedef alan adımlar olarak e, görülüyor. Çin de buna karşılık yani Trump'ın tarife artışlarına karşılık ABD'den ithal e, bazı ürünlere ek gümrük tarifeleri getirdi. Bunlar kömür, petrol, bazı tarım makineleri bazı kategorideki tarım makinaları yine belirli tarım ve gıda ürünlerine ek tarifeler getirdi. Ayrıca Çin bazı ABD şirketlerine yönelik yaptırım kararları açıkladı. Ve Washington'ı da bu tarife politikası nedeniyle Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etti. Trump'ın ilk iktidar döneminde hatırlayacağınız gibi Çin'den ithal, çelik ve alüminyum ürünlerine ek gümrük vergisi getirmesi, bunun da buna karşılık vermesiyle bu 2018 yılında olmuştu. ilk defa başlamıştı ve böylece karşılıklı tırmanan adımlarla uluslararası kamuoyunda ticaret savaşı olarak adlandırılan bir süreç yaşanmıştı. Yeni dönemde de benzer bir ticaret savaşının ve farklı sektörlerde kısıtlayıcı tedbirlerin olacağı bir sürecin devam edeceğini görüyoruz ancak bunun nereye kadar gidebileceğini kestirmemiz henüz mümkün değil. Trump seçim kampanyasında Çin'den ithal tüm ürünlere %60'a kadar ek gümrük vergisi getirebileceğini ifade etmişti. Ancak ABD'deki orta ve alt seviye imalat ürünlerinin büyük bölümünün Çin'de üretildiği göz önüne alındığında ve bunların hızla bu sanayilerin özellikle orta ve alt karmaşıklıktaki diyelim imalattaki endüstrilerin hızla ikame edilmesinin mümkün olmayacağı göz önüne alırsa bu yüzde 60'lara varan bir gümrük tarifesi artışı ABD'de de büyük çaplı bir enflasyona yol açılabileceği öngörülüyor. Yani ABD'nin de bundan zarar görebileceği öngörülüyor. Dolayısıyla bu tarifelerin nereye kadar gideceğini, tarif artışlarının nereye kadar gideceğini kestirmek güç bir pazarlık olacağı anlıyoruz taraflar arasında. Çin'in de bu pazarlıkta tabii göreceği avantajları var. Aslında zaten Trump'ın da yapmak istediği bu. Yani Çin'i bir pazarlık masasına getirip kendi şartlarını kabul ettirmek. Zaten Trump bir başkan olarak da yani bunu diğer ülkelerle ilişkilerinde de görebiliyoruz. Siyasi ilişkileri bir nevi ticari alışverişler gibi pazarlığa tabi e, gören bir yaklaşım var. Yani pazarlıkçı bir e, usulü bu var. E, bunu Çin'e karşı da uygulamak istediğini anlayabiliyoruz. Şimdilik gördüğümüz bu. Peki iki ülke arasındaki rekabet yeni dönemde dünyaya nasıl yansıyacak? Uluslararası politikayı nasıl etkileyecek? Evet, uluslararası ortam açısından da yani uluslararası sistem ve uluslararası ilişkiler açısından da aslında yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Trump liderliğindeki Washington yönetimi ile Pekin yönetimi dünya meselelerine çok farklı bakış açılarını, ortaya koyuyorlar yani çok farklı şekilde görüyorlar dünyadaki birçok sorunu, uluslararası sorunu, bölgesel sorunu ve bu farklılıklarını da dile getiriyorlar. Ee, Trump'ın e, iktidara gelmesinden sonra müttefikleriyle yaşadıkları gerilimler ABD'nin e, dünya siyasetinde önceki başkan Joe Biden'ın izlediği politikalardan tamamen farklı bir istikamete e, yöneleceğinin işaretini verdi. Trump en yakın müttefiki Kanada'ya ABD'nin eyaleti olmasını önerdi. Bu çok kısa bir sürede yani şu iki aylık sürede neler olduğunu bir düşünürsek aslında Kanada'ya ABD'nin eyaleti olmasını önerdi. Grönland'ı tamamen almayı yani Danimarka'ya ait bir bölge olan Grönland'ı Amerika'nın kontrolüne himayesine almayı önerdi. Panama kanalını yeniden devralmasını önerdi Amerika'nın. Ayrıca Avrupalı müttefiklerini Rusya ve Ukrayna savaşının çözümü için yürütülen müzakerelerden de dışladı. Yani uluslararası meselelerde tek taraflı hareket edeceğinin ve müttefiklerini ikinci plana atacağının işaretlerini verdi. Oysa önceki başkan Biden... Bundan tam tersi bir strateji izliyordu, Özellikle de Çin'e karşı yani en büyük rakibi olan stratejik rakibi olan Çin'e karşı daha çok Avrupa'daki ve Pasifik'teki müttefikleri ve ortaklarıyla birlikte hareket ettiği bir stratejiyi politikalarının merkezine koymuştu. Buna örneğin Asya Pasifik'te Hint Pasifik Stratejisi adını vermişti. Bu dönemde ABD, İngiltere ve Avustralya arasında nükleer güçle çalışan denizaltı teknolojisinin paylaşımını öngörülen AUKUS ittifakı, ABD, Hindistan, Japonya ve Avustralya arasındaki Quad, dörtlü güvenlik diyaloğu ittifakı ve ABD ve Japonya, ABD, Japonya ve Güney Kore arasında da üçlü savunma işbirliğinin geliştiğini gördük. Aslında bu e, yapılara baktığımızda, bu yeni ittifaklara, yeni kümelenmelere baktığımızda da hepsinin Çin'e karşı ve Çin'i çevrelemeye yönelik Hamleler olduğunu gördük. Öte yandan Biden yönetimi bir başka cephede aslında ekonomik rekabetin de bir veçesi olan e, teknolojik rekabet cephesinde de e, başta mikroçipler, yarı iletken ileri yarı iletken teknolojileri, mikroçip teknolojileri olmak üzere, Çin'e yönelik teknolojik kısıtlamalarında müttefiklerini de yanına almıştı. Yani müttefiklerinin de aynı kısıtlamaları uygulamaya e, ikna etmiş ve Çin'in e, teknolojik kabiliyetine sert çekmeye yönelik adımlarını müttefiklerini de dahil etmişti. Trump ise şimdi bunun tam zıttı bir siyaset izliyor. Şimdi Trump örneğin bu Asya Pasifik bölgesini ele aldığımızda Japonya ve Güney Kore'ye yani ABD'nin ittifak ortakları, buna ittifak ortakları olan yani savunmaları Birleşik Devletler'e bağlı, hala Amerika'nın üstlerinin olduğu ülkeler olan bu iki ülkeye ABD'nin güvenlik şemsiyesi karşılığında daha fazla bedel ödemeleri, daha fazla savunmaya katkı yapmaları yönünde mesaj veriyor. Bir diğer ilginç çıkışı da bu Pasifik bölgesine ilişkin olarak Trump'ın Çin ile egemenlik ihtilafı içindeki Tayvan'dan çip ihracatına ek gümrük vergisi getireceğini açıklaması oldu. Şimdi bu çok ilginç bir gelişme. Çünkü malum Tayvan, bu Tayvan adası Çin ile egemenlik ihtilafı içerisinde olan bu bölge dünyadaki eee çiplerin %60'ının üretildiği, çip dökümhanelerinin %60'ının yer aldığı bir bölge. Hatta ileri e, teknoloji çiplerinin yüzde doksanının e, üretildiği bir bölge. Dolayısıyla burada e, ABD'nin himayesinde görünen bir bölgeye bile Trump diyor ki ben buraya hayır, ben Amerika'nın e, düz çıkarına bakarım. Yani ticari çıkarına, stratejik çıkarına değil e, e, ticari çıkarına bakarım ve bu bölgeye de bu yüzden e, ek gümrük tarifeleri getiririm. Yani çip konusunda dahi e, olsa diyor. Dolayısıyla bu yeni dönemde ABD'nin hem küresel hem bölgesel olarak tek taraflı hareket etme eğiliminde olduğunu öngörebiliyoruz. Çin ise burada daha çok uluslararası ilişkilerde çok taraflılık vurgusunu öne çıkıyor ve çok çok kutuplu bir dünyayı savunacağı mesajını veriyor. Örneğin bu yine Ulusal Halk Kongresi kapsamında düzenlenen basın toplantısında Wang'a bu soruldu. Yani bu Trump'ın önce Amerika siyaseti Çin'in uluslararası sistemdeki yükselişine yönelik bir fırsat mı e, diye bir soru yöneltildi. Wang da e, bu soruya şöyle cevap verdi. Dünyada yüzdan, 190'dan fazla ülke var. Bunların tümü benim ülkem öncelikli dese ve güçlü olma takıntısına girerse orman kanunu dünyaya yeniden hakim olur ye yanıt verdi. Bu çok gerçekten ilginç bir andı çünkü yakın dönemde gerek ABD'de gerek ABD'nin gerekse ABD'nin Avrupa ve Pasifik'teki müttefiklerinin Çin'e yönelik temel eleştirilerinden biri Çin'in kurallara dayalı uluslararası düzeni gerekirse güç kullanarak değiştirmeye talip olduğu statü koyu değiştirmeye yönelik bir güç olarak yükseldiği yönündeydi. Oysa şu anda tam tersi bir manzara görüyoruz. ABD gerekirse güç kullanarak küresel düzeni ve statükoyu değiştirmeye yönelik hamleler yapma tehditleri savunurken Çin Birleşmiş Milletler'in merkezinde olduğu uluslararası sistemin koruyucusu olacağını ve çok kutuplu bir dünyayı destekleyeceği mesajını veriyor. Çin bu bağlamda küresel güney olarak adlandırılan batı dışı gelişmekte olan ülkelere önderlik etme, onlar arasında birliği, bütünlüğü sağlama iddiasını da daha güçlü e, savunuyor bu dönemde. BRICS, Şahay İşbirliği Örgütü, G20 gibi platformları bu amaçla ulusunda kullanmak istiyor ve geliştirmekte olan ülkelerin küresel yönetimdeki sesinin ve temsilinin artırılmasını kendi stratejik çıkarları açısından e, olumlu bir gelişme tercih edilebilir bir yönelim olarak görüyor. E, ABD ile Avrupa arasındaki gerilimler de Çin'in bu dönemde çok kutupluluğun geliştirmeye ve kendi uluslararası sistemdeki kendi etki alanını geliştirmeye yönelik bir başka fırsat olarak e, öne çıkıyor. Bu dönemde Çin'in Avrupa ile ilişkilerini daha fazla geliştirilebileceği ve kıtanın stratejik özelliğe, ABD'den müstakil hareket etme kabiliyetine ulaşmasına yönelik hamleleri destekleyeceği öngörülüyor. Yani Trump döneminde hem ABD-Çin rekabetinin hem de dünya siyasetinin yeniden şekilleneceğini öngörebiliyoruz. Bu değişimin nasıl olacağını ise önümüzdeki günlerde ve aylarda yaşanacak gelişmelere bakarak göreceğiz. Emre teşekkür ederim aktardıkların için. Rica ederim ben teşekkür ederim. Değerli dinleyiciler, Mahallesi Dünyada bu hafta Pekin muhabirimiz Emrahit Ekin ile ABD için rekabetini konuştuk. Bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.